Şimdi yavan peynir nasıl basılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Öbür peynirimiz tuzlu beklerken peynirleri şöyle iyice öfeliyoruz elimizle. Arkadaşlar öfeledik peynirimizi. Biraz tuz atacağız. Az bir şey şöyle. Ondan da bir harmanlayalım şöyle. Dolaba koyacağız. İsteyen bidona basabilir ama çok sıkı basmanız lazım. Kuma gömmeniz lazım. Yoksa kurtlanır peynir. Biz buzdolabına, derin dondurucuya koyacağız. Yedikçe çıkaracağız. Hem yer kaplamasın hem de ziyan olmasın çıkarttığımız peynirimiz. Havasını alalım şöyle. Buradan yardımıyla şu havasını alın. Evet, havasını alıyoruz peynirlerimizin. Bu yalnız inek peynir sütünden yapılmış peynir. Bunları derin dondurucuya koyalım arkadaşlar. Kışın yerken çıkartıp yiyeceğimiz kadarını çıkartalım, geri koyalım. Böyle daha iyi oluyor. Eskiden çömleğe basarlardı, bidona basarlardı. Ama yerimiz olmadığından onlar serin yerde tutmak lazım. Evet, afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.